Portekiz ticari vizesi için gereken belgeler: vize başvuru formu, pasaport, Portekiz Konsolosluğu'na hitaben gidiş amacını belirten orijinal vize talep dilekçesi, davetiyenin orijinali ve fotokopisi, yeni çekilmiş 2 adet resim arka fonu beyaz, banka hesap cüzdanları aslı ve fotokopileri, evli olanlardan evlenme cüzdanı aslı ve fotokopisi, seyahat sağlık sigortası poliçesi, pasaportunuzun ilk 4 ve temdit yapılan sayfası ile daha önceden alınmış Schengen vizelerinin fotokopileri ve 60. sayfa yani kimlik sayfasının fotokopileri, otel rezervasyonu, uçak bileti rezervasyonu, TC kimlik yazılı nüfus cüzdanı fotokopisi. Bunların dışında yaptığınız mesleğe göre ilgili kurum ve kuruluşlardan alacağınız, çalıştığınıza dair ve çalıştığınız yerin devamlılığına dair onay belgeleri istenmektedir. Örneğin sözleşmeli çalışıyorsanız, çalıştığınız şirketin antetli kağıdına orada çalıştığınıza dair kaşeli ve imza yetkisi olan kişinin imzasıyla verilen evrak, vergi levhası, ticaret sicil gazetesi, imza sirküleri, faaliyet belgesi gibi. Ya da ev hanımıysanız giderlerinizi karşılayacak kişiden noter tasdikli taahhütname gerekmektedir. Detaylı bilgi için danışma merkezimizi arayabilirsiniz.